Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sofular Vadisi harabelerindeyiz.
Düşme, dikkat et.
Çok güzel bir yer.
Ev mi? Ben daha şunun içine bak. Evin içine mi? Evin içinde ne var?
Enişte kapatınca bir türlü.
Ev yok baba.
O versene biraz da ben çıkayım.
Gidelim bir oraya.
Hilal. Baba inmek istiyorum ben.
Hilal nereye fırlıyor?
Evet arkadaşlar.
Fatih abi bunu Fatih gelmiş nereye yaptı?
İçerik üreticisi olarak burayı çekmeye karar verdim. Normalde Tuz Gölü denen bir yeri de çekecektim fakat orada şarjı kapandı. O yüzden burayı çektik. Yani burayı çekmeyle karar verdim. Şöyle yakınla, yakınlaştırırsam.
Dur dur. Tamam dur dur.
Evet arkadaşlar, böyleydi, görüşürüz. Arkadaşlar şöyle büyük bir delik daha bulduk. Bir tane daha var küçük. Ve son olarak da burası. Görüşürüz, bay bay. Evet arkadaşlar, harabelerden bir kısmını daha gösteriyorum. Belki içeriye de girebiliriz. Tam olarak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, içeriye gireceğiz. Bismillah diyerek giriyoruz. Oh. Oh, burası. Arkadaşlar bakın, şurası şömineydi galiba eskiden. Böyle bir yer var. Şurası da çukur gibi bir yer. Su içme yeri galiba. Şurada da yatak benzeri bir yer var.
Jacuzzi.
Ya ben de oraya bakacağım.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuzun sonuna geldik. Eğer böyle vlogların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.